Ben deliyim. Duygularım hep sansüre uğramış. Bir fahişenin hayatı gibi yalancıdır gözyaşlarım. İplerim inceldiği yerden koptu kopacak. Ve ufacık bir bakış boğazımı düğümleyiverir. Kimi özlediğimi bilmeden hasretin en yoğun halini yaşarım. Ah, içimden dağıtmak gelir. Dağıtamam ya, kendimi dağıtırım. Gözlerimin kahverengisi gitgide koyulaşır. İnsanlar iki kan kırmızılaşır. Bakamam kimsenin yüzüne. Sevgiye muhtaç bir yavruya dönerim. Kalbim titrer. Ben deliyim. Susturucu takılmış bir silah, saati durmuş bir bombayım. Haykırırım ama duyuramam sesimi. Yine de sardığım tütünde, yaktığım cigarada bulurum mutluluğu. Dumanı şehrimin üstüne iner efkarım. Ağlamamaya yemin etmiş gözlerim. Ben deliyim. Unutulmuş bir hatıra, sonu dramla biten 3 bölümlük bir komedi dizisiyim. Çorbama kinimi doğrar, öfkemi kaşıklarım. Zehir kokan bir gül biter dudaklarımın arasından. Başımı göğe kaldırıp bakışlarımı çivileyip gökyüzüne seni seyrederim. Sonra bir bidon gökkuşağı döküp üstüne yakarım seni. Külünle birlikte zamana savrulursun. Ben deliyim. Zülfüm her gece ihanetler rıhtımında ciğerinin üzerinde sevdasını kurşuna dizer. Geceye ikiye bölerim. Bir parçasına gece yarısı derim, öbür parçasına yürek yarası. Şafaktansa bir parça aydınlık koparıp ekmeğime sürer, üstüne demli bir kuş cıvıltısı içerim. Sonra hayatın adını yalan koyarım. Ben yüreklerde ünlem, kafalarda soru işareti.